Herkese Dijital Gaming'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta arkadaşlar BedWars oynayacağız arkadaşlar. Yatak savaşları arkadaşlar. İlk serisindeyiz arkadaşlar, yatak savaşları. İyi seyirler arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar gün programı artık gün programına göre hareket etmeyeceğiz arkadaşlar. Yani gün programı yapmıştım ben. Böyle pazartesi Roblox, çarşamba günü Minecraft, cuma günü Sigisi diye arkadaşlar. Öyle yapmayacağız arkadaşlar artık. Artık öyle ona göre davranmayacağım arkadaşlar. Artık ne zaman video çekebilirsem çekeceğim arkadaşlar. Çünkü okul bir hafta kaldı arkadaşlar okulun başlamasına. İkinci dönem. Ondan arkadaşlar ben 15 tatil diye öyle yapmıştım. Artık öyle yapmayacağız arkadaşlar. İşte serilerini getiririm arkadaşlar ben bunların. Ancak Minecraft gelmeyecek arkadaşlar ve intromu da değiştirdim. Değiştirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü o intro Minecraft'ın introsuydu. Sadece Minecraft'ta kullanmak zorunda kalırdım. Öbürlerinde kullansam iğrenç olurdu. Ondan arkadaşlar değiştirdim. Bu arada abi bizim demirler burada mı? Abi ben şöyle demirleri bir alayım. Ortada ne ara adam gittiler ya. Abi şunları ben alayım şöyle. 6 tane oldu abi. Abi oğlum olsaydı var ya adam var ya vuracaktım da neyse. Neyse diyorum, sanki elimde ok var. Yay var sanki. Abi burası da iyi siper ha bana göre. Şöyle Allah be. Hayır. Adama lag oldu lan. Azza. Adama fena şekilde lag oluyor. Adam ol bana olmuyor da. Abi adam geri zekalı. Mal öküz. Mal mal. Adam geldim. Blok koyacağım diye. Silk'ten elini çekti, adam esnaf tüprüğü gibi yere yapıştı abi. Bu arada abi maviler battı gitti, geberdi, kül oldu, bitti. Ama maviler niye hemencik öldürüyorsunuz? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Abi şuradakiler yeşil. Buradakiler ne abi? Buradakiler de pembe abi. Şu karşıda olanlarınki de mavi abi. Mavi bitmiş abi. Kül olmuş abi. Bitmiş, dehşet olmuş abi. Köylümüz abi. Köylümüz burada. Ay yatağımız nerede bizim? Yatak nerede lan? Aa yatak yok lan.
Ağzına kırayım ha. Buradaymış lan. Oo, güzelmiş lan aslında yer. Neyse. Şöyle kılıcımızı yapalım. Şuradan şöyle. Şöyle de blok. Şöyle yemek. 10 tane. Tamam abi. Şimdi şöyle. Şimdi birazcık daha blok alalım. Arkadaşlar bu yatağa blok koyarken arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdiden böyle blok koyarken arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu blok koyarken şu anda yatağı korurken bu blokları koyarken like atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle abi. Arkadaşlar yapmanız gereken arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her videom olarak geçerli arkadaşlar. Ondan bunun ikisini yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim arkadaşlar. Çok çok sevinirim arkadaşlar. Yaparsanız sevinirim. Gaza gelip video çekerim abi. Ne yapayım? Abi dur, ben bir kazma yapacağım. Şöyle abi kazma yapayım. En iyi kazmadan yapmayayım da abi. Abi 3 tane istiyor. Ben bir tane bir alayım şöyle demir. Abi adam lagdan düşmüş olabilir. Bloklarda bazen de bir sakarlık oluyor. Abi şöyle kazmamızı alalım abi. Tamam. Şimdilik şöyle bir dakika şunları koy. Şunu al. Şöyle şunu koy. Şunu da şöyle koy abi. Kaç tane olup olmadığını görebileyim diye. Tamam abi şöyle kılıcımızla gidelim. Aa abi Osman Tokat'ın çubuğunu alacağım. Bir çubuk var. Yani Herobrine Chamber'da arkadaşlar kullanılıyor. Ve bir vuruyor adam esnaf tüpü gibi yarım kilometre uçuyor abi. Abi o da şu. Adam bir vuruyor, adam böyle buradan vurdu mu var ya adam ta şuraya kadar uçuyor lan. Yani şuraya kadar uçuyor. Ne oluyor lan? Ha. Abi şunu kır ya da kırma lan. Adamla tuzağa batırabiliriz. Şöyle abi. Şu yemeğimizi yiyelim. Bu çubuk da çok iyi arkadaşlar. Adam bir vurdu mu adam yani buradan şu adaya gidebilir yani. Çok güçlü uçuruyor arkadaşlar. Böyle adam blok koyarken bir vurdum adam uçar zaten. Abi düşüyordum lan. Lagdan yüzünden düşüyordum abi. Abi lag mı var? Ha tamam yok.
Aman abi sarı biziz değil mi? Aha. Kırmızılar da batmış abi. Abi dur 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 dur. Uçarsın abi. Sen gelme buraya. Ha, gelirsin Osman tokadı yapıştırırım sana. Abi adam görmedi beni. Dur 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 dur. Aha abi rotlar da bitti. İki tane gold aldım abi. Abi dur. Dur dur dur. Bir tane daha gold, bir tane daha gold. Ağzına tüküreyim. Abi lagına tüküreyim. Abi dur. Sen yapışacaksın abi. Adam görmedi. Aa, adam görmedi. Dur abi. Abi bizdenmiş lan bu. Ben ne yapıyorum abi? Kendi adamıma vurmaya çalışıyorum. Ben çok zekiyim abi. Vallahi çok zekiyim abi. Abi sarı ha. Aa abi bunlar yeşil mi? Abi biz yeşillerle kalmışız lan zaten. Abi sen ne? Aa adam baga girmiş lan öküz. Öküz baga girmiş mal abi. Hadi adamım, yumurtalarını kırabilirsin adamların. Hadi dostum. Aman abi. Lagına tüküreyim, lagına tüküreyim. Abi lagına tüküreyim ya. Böyle çok lag var abi serverde. Al demirleri alın bakalım lag var mı hala? Şu anda gitmiş abi. Şu anda lag gitmiş abi de. Ama bayağı lag vardı adamlar yani bildiğin önümüze çıktı abi. Lagdan dolayı abi. Şunları al abi. Ağzına kırayım, ben buradan nasıl çıkacağım tekrar? Tüküreyim düştüğüm şeylere bak. Ağzına kırayım, adam geldi abi, geldi.
Aa, adam görmedi lan. Aa, adam görmedi. Abi adam geri zekalı. Mal öküz. Abi ya. Tüh, neyse boşver. Şöyle şunları alalım abi. Onların yumurtalarını kırmamız lazım bizim. Ben hemen gidip yumurtalarını kıracağım abi. Hiç oyalanmadan. Adamlar bu arada geliyor. Adam bana bir şey demeyi istiyor ya. Demek istiyor. Bana bir şey demeyi bana bir şey demek istiyor. Üf, diyemedim, uyuz oldum kendime. Adam tepemizde abi. Abi ben bir kazma. Şöyle. Şöyle şöyle şunları al. Abi. Şunu al abi. Bir de Osman tokadı. Tamam abi. Şöyle şunları al. Dur lan, bunları niye buraya koyuyorum? Tamam abi. Abi bir de yemek. Yemek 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 yemek. Abi tamam. Blok. Tamam abi, 32 tane. Abi şimdi yumurtalarını kırmaya gidiyorum. Ne yumurtası ya, yatak. Siz kaşındınız, biz kaşıyalım abi. Aha abi, adam yere düştü. Aman abi. Abi gebert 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 gebertik. Abi gel. Aha abi. Abi. Hadi. Hadi. Kırdık abi. Kırdık kırdık kırdık. Vallahi kırdık abi. Yemin olsun ki kırdık abi. Helaliz be. Yes. Kırdık abi yumurtaları. Aman ne yumurtası abi ya. <laughs> Hala yumurta diyorum. Yataklarını kırdık abi. Abi ölmeseydim süper olmuş ha. Abi lagına tüküreyim. Abi bak lag olup beni serverden atma Allah döverim ha. Ne güzel burada yatağı kırdık.
Onlar başlasın, biz bitirelim. Onlar başlasın savaşa, biz bitirelim abi. Hiç sıkıntı değil abi. Abi adamlar bize geliyor. Dur. Ben Osman Tokat'ı alacağım. Şimdi abi sen gel. Ben Osman Tokat'ı yapıştıracağım. Abi şöyle yumurta alayım. Abi abi. Hayır. Hayır, çıkamadım. Çıkamadım. Abi yumurta kırıldı. Ağzını kırayım, yumurta kırıldı. Abi biz yendik. Aza. Aa, biz mi yendik lan? Abi biz mi yendik? Abi biz yendik lan. Bize niye hava fişek atıldı abi? Biz yendik abi, GG. GG. Ha ha ha. Abi adamlar GG oldu be. Biz kazandık. Onlar başlasın, biz bitirelim abi. Biz kazandık. Çünkü nasıl kazandık derseniz, çünkü biz şimdi adamla ikimiz kalmıştık. Bir de bizim adamlar vardı. Ve öbürleri de öbür adamları öldürünce abi, ben herhalde buna vurdum, öldüm. Bir şey oldu abi, garip bir şey oldu. Sonra abi adamlar GG oldu, biz kazandık abi. Şimdi eğer onlar kazansaydı oyun hemen bitmezdi. Onlara havaya fişek atardı. Yani burada havaya fişek atılmazdı. Orada atılırdı. Arkadaşlar ondan öyle bir şey oldu işte. Biz yendik. Adamlar GG abi. Neyse arkadaşlar, video burada sonlandırıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videodan gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like butonuna basabilirsiniz. Tek şartım arkadaşlar like ve like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu iki şeyi yaparsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Gaza gelip video çekerim. Görüşmek üzere. Bay bay.